Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Kaptan Tsubasa videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugünkü öneri maçımızı Uğur Taşdelen kardeşimiz önermiş. Demiş ki abi All Star vs Fransa olsun, level 5 olsun, yardır gelsin demiş. Şöyle sisli bir saha bulamadık ki arkadaş, onunla oynayalım. Yapamıyor muyuz sisli bir saha acaba?
のキックオフ、
Böyle hikaye modlarında sisli sahada çok güzel oluyordu.
試合開始です。
Evet. Geçen videonun yorumlarının altına demiş ki abi All-Star'a Nitta'yı ekler misin demişti. Biz de ekledik kardeşim.
ヒューガ君、パスを出します。
Şu Nitta hareketli durmasa da atsam ha işte.
ピエール君、ここは自分で突破していきます。
Buyur kardeşim, Nitta sana. All-Star'a Nitta'yı alır mısın demişti. Biz de aldık. Valla Matsuyama-kun kardeşim, senin öneri maçın herhalde sen iki kere arda arda önerdiysen bir maçını kaydetmişsindir. Çünkü bir maçın önerilen maç senin oynanmadığı sürece diğer maçını öneri listeme almıyorum. Yani örnek veriyorum. Mesela Uğur kardeşimiz bunu önermiş. Bunun üzerine hemen arkasından bir sonraki videoda ya da kısa zamanda bu önerdiği video gelmediği sürece video listeye eklemiyorum ki çok kalabalık olmasın. Yani bir kişi defalarca 10 kişinin hakkına girmesin diye böyle bir sistem yaptım. Ondan kaynaklı olabilir seninki de. Yani bir maç önermişindir, o maç gelmemiştir ve arkasından bir maç daha önermişindir. O yüzden onu listeye kayıt etmemişsindir. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Öneri maçınızı yaptınız. Listeme ekledim. O öneri maçı sırası size geldiği zaman, videosu çekildiği zaman ondan sonra öneri maçı yaparsanız listeme ekleyeceğim. Eğer ki öneri maçının sırası gelmedi, sizin öneri maçının sırası gelmedi, tekrar öneri maçı yaptınız. O öneri maçı listeme eklemiyorum.
Haberiniz olsun. Büyük ihtimalle Matsuyama Kun Nick'li kardeşimizin de maçı o şekilde olmuştur. Ondan kaynaklı. O. Hyuga'dan güzel bir çalım geliyor. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar.
ドリブルで突破していく。うまく味方に渡るか。
Siyah formalarda yakıştı. Evet, Tsubasa ile birlikte şu şutu çekelim. Hyuga Reis'i kaptan olarak yaptık bu sefer. FCO'ydu galiba. Bir kardeşimiz de demiş ki, abi demiş, ben de benim adım da Enes. Ona da selam olsun. Öner maçını 3 ay oldu demiş. Ben de kendi adıma bir karakter istemiştim demiş. Kardeşim, o öneri maçları bilgisayara formattan dolayı listem silindi. Yani gerçekten silindi. Çünkü ben seni hatırlıyorum. Öyle bir önerdi maçını da hatırlıyorum ama dediğim gibi silindiği için, yeni liste olduğu için, yeni listeye kaynaklı olduğu için öneri maçın gitmiş olabilir. Buradan onu da belirteyim. Devam devam Tsubasa yardım devam, sana ver kaç. Vay be. Çok güzel sahne oldu ha. Bunun üzerine Tsubasa'nın da driver şut çekmesi ayrı bir hava kattı sahneye. Evet arkadaşlar, bundan sonraki maç, yani bundan sonraki video Tsubasa Rise of New Champion'la gelecek. Musashi takımıydı galiba. Uzun zamandır girip oynamadığım için onu da tam olarak bilmiyorum. Yanıltmış olmayayım sizi. Ama ondan sonraki video Tsubasa Rise of Champion'la ilgili gelecektir. Onun da bilgisini vereyim dedim. Haydi Schneider. Makasero. Devam et. Güzel bir verkaç yapalım. Güzel paslaşmalar. Değişik tarz oynayacağım bu sefer. Of. Çakma Schneider değil mi? Topu alan. <laughs> Oo. Asları biraz kendine getirdim arkadaşlar. Artık kalede Matsuyama yok. Kalede Hernandez var. Zar zor tuttu ha. Fransa'ya hafife alınacak gibi değil. Hafife alınacak bir takım değil zaten. Defanslarında Korsan Schneider var. Biraz önce alan topu. Şöyle gösterecek olursak takımı. Hemen şöyle yapalım. Haki var. Pierre, Nitta, Schneider, İkiz kardeşler, Matsuyama, Diaz. Evet, takım bu şekilde arkadaşlar. Kalede de Hernandez.
シュナイダー君、一気に抜き去る。
O da ileri gelmişiz ya. Şöyle pas. Pierre'i, Haki. Tsubasa yok. Biraz daha içeri girelim. Tsubasa. Bu sefer de değişiklik olsun diye Hyuga Reis'i kaptan yaptık.
立花君、ボールを奪った。
Tek attık vallahi. Tsubasa içeride.
トップスピードで振り切る。
Tsubasa'ya gidecek mi top? Gitmedi. Schneider. İmparator aldı. İmparator'dan güzel Tsubasa'ya bir pas. Aa, şey gelmedi. Hava topu gelmedi ya. Neyse durduralım. Haki'ye pas atalım.
翼君、ドリブルで突破していく。
Haki Reis'e durdursun. Haki'de biraz değişiklik yaptım. Şöyle. Hyuga Reis'e atalım.
赤い球に合わせる。
Güzel bir başarı.
Ama tabii hata yaptık. <coughs> Direkten top.
ピエール君、トップスピードで振り切る。
Oo. İki PR kapışıyor.
惜しくもボールを奪われた。
All-Star bastırıyor.
翼君、ボールを弾いた。
Nettakun.
新田君、ボールを奪った。
Şöyle güzel bir orta.
日向君、ボールの落下点に
Tekrar güzel bir röveşata. Güzel yorumlarınız için, güzel düşünceleriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten. Siz böyle izledikçe, böyle güzel yorumlar yaptıkça ben de neredeyse her gün, her gün video atmaya çalışacağım.
フランスのキックオフ。マルセル君、
Bilmiyorum ne diyorsunuz arkadaşlar, bir canlı yayın yapalım mı? Kaptan Tsubasa Rise of Champion'la.
ここはパスを出した。
Yorumlarda belirtin bakalım.
パスを渡す。
Bazen diyorum ki şu Kaptan Tsubasa Rise of Champion'la, New Champion'u canlı yayın açalım şöyle.
パスを回す。
1-2 saat oynayalım bitirelim diyorum ben.
立花君、トップスピードで振り切る。
Yorumlarda belirtin bakalım. İstiyor musunuz?
一旦後ろに戻す。立花君、ドリブルで運びます。
Onları bitirip bir an önce All Star takımına oluşturup All Star takımı oluşturup turnuva öneri maçları geçtiğimiz zaman arkadaşlar çok güzel maçlar çıkacağına eminim.
翼君、
Hem süresini uzatırız hem power'lar iyi olur. Böyle gerçekten çok güzel maçlar çıkar.
味方に渡るか。
Hem maçların süresini de uzatırız. Daha zevkli olur. Çünkü yani bir maç 10 dakika 12 dakika sürüyor. Kaptan Tsubasa PlayStation 2 yani bu oyunda yaklaşık 20 dakika aşağı olmuyor. Kesinlikle olmuyor. 20, 25, 30, penaltılara giderse 30 dakikaya kadar sürüyor. <coughs>
オールスターのコーナーキックです。
Uğur kardeşimize bu maçı önerdiği için oradan kendisine bol bol selam gönderiyoruz arkadaşlar.
センタリング
Metta'dan güzel bir kafa. İlk yarı bitiyor.
横に出した。
Tsubasa alanına geçti.
ピエール君、パスを回します。
Çok güzel oynuyor ya aslan. Maşallah var yani. Hata yapma, hata yapma. Bu şut da gol yenmez yani.
おっと、ここで前半終了の笛です。前半オールスターリードで折り返します。
Evet, ikinci yarı başladı.
ナポレオン君、
Evet arkadaşlar, tekrar ediyorum. Bir maç önerdiniz. O maçın sırası gelip videosu gelene kadar aynı kişi tekrar maç önermesin. Önerdiği zaman listeme eklemiyorum. Haberiniz olsun. Videonuz gelsin. Ondan sonra önermek. Ondan sonra listeme eklerim. Yani böylelikle diğer kardeşlerimize haksızlık olmasın. Durmadan sizin öneri maçlarınız ön plana çıkmasın diye. Ondan kaynaklı. Başka herhangi bir şey yok. Yani böyle bir düzen düşündüm. Çünkü diğer türlü bir kardeşimiz defalarca maç önerdiği zaman diğer kişilerin de hakkına girmiş oluyor. Yani bir kardeşimizin 10 tane maçı öneriyor, düşünsenize. Yani peş peşe öneri maçları geliyor. Bu da olmuyor. O yüzden dikkat ediyorum bu konularda maç önerilerine.
大したシュートじゃないな。
Bazı yorumları görmemiş olabilirim. Yani atlayabilirim. Hani bu insanlık hali. O yüzden kusuruma bakmayın. Onu da buradan belirteyim ama her yorumu okuduğuma dair zaten görüp like, beğeni, kalp hepsinden atıyorum yani.
うまく味方に渡るか。
Çok güzel bir paslaşma. Devam etsin böyle bu şekilde. Devam.
パスを渡す。
Hop. Harika.
ピエール君、パスを渡す。
Ya Tsubasa hemen mi? Hemen yani. Ağları yırtmaya çalışalım mı?
ドライブシュートだ。
Bir deneyelim bakalım. Ha oyuncu geçme işte önüne de. Şurada bir şey deniyoruz. Tsubasa'nın ayağına da top atmayalım. Yani gördüğünüz gibi atar atmaz hemen şutu yapıştırdı valla.
フランスのキックオフ。マルセル君、
Bundan sonraki bir sonraki video arkadaşlar Kaptan Tsubasa Rise of New Champion'la ilgili gelecektir.
ここは他の選手に任せます。ピエール君、かわされた。ゴール前に当てた。
Ben eminim ön yargıları kıracağım onlara. Hernandez'in kapak fotoğrafını koyayım ben bu maçta. Güzel olur ya.
ディアス君、パスを渡す。立花君、パスを回す。松山君、パスを回します。
Böyle oynayacağım bundan sonra.
パスを渡す。
<laughs> Güzel oluyor ya. Keyifli.
ドリブルで運びます。
Atsana Diaz'ı. Atsana, ne bekliyorsun?
前に出した。ここは他の選手に任せます。
Diaz'dan müthiş verkaçlar.
パス、これは通るか。
Vurma vurma vurma.
パスを回します。
Yerden mi pas atsaydık yoksa şeyden mi? Dedim de bir yerden bir pas atalım şu Diaz'a.
パスを出します。
Vurmuyor. Havadan atacağız mecbur. Acaba dedim topuk şutu çekebilir miyiz? Uzun zamandır çekmiyoruz dedim.
ディアス君、ドリブルで突破していく。パスを回す。
Bir de havadan atalım şöyle.
赤い球に合わせる。
Evet. Oo. İki tane. Bu rovaşata mı acaba? Neyse. Şunu deneyelim bakalım. Topuk. Bu muydu? Evet, topuk bu.
Topuk bu. İyi ki onu denemişiz. Diğeri rövaşataydı büyük ihtimalle. Alırız onu. Bastırın. Hadi be.
立花君、抜かれた。パスを回す。
Haydi Schneider. At bana, at bana, at bana. Diaz geç ortaya, Diaz geç ortaya. Ya arkadaş.
ジョルジュ君、パスを回す。
Evet, Fransa sol kanattan hata gerçekleştiriyor. Sol kanattan bastırıyor. O kadar koştuk. Hala 9 gücüm var. Yeterince güçlü bizim için. Geçer mi? Hadi. Geçti. Direkt bana geliyor. Hiç kımıldamamam lazım. Geçer mi? Geçti. Aldım. Vallahi aldım. Ortada kimse yok ki ya. Hadi be. Bir kritik daha tuttursaydım. Güzel çalımlardım ben. Hadi Diaz. Diaz yapma Diaz. Diaz.
ナポレオン君、パスを出します。ここはパスを出した。
Vur bakalım. Helal. Çok güzel gidiyor ya. Şu şutun güzelliğine bak ya. Hyper yapmasak gol yiyeceğiz ha. Gayet güçlü vurdu. Gerçekten gayet iyi vurdu ya. Aa, aldım. Vallahi şaşırdım.
一気に抜き去る。
Ortaya geçin beyler. Diaz. Diaz yok ki. Şöyle nit de yatalım o zaman. Tabi attırırlarsa.
ドゴール君、パスを回します。
Diaz burada dibimizdeymiş ya.
マルセル君、パスを出します。
Fransa güzel paslaşmaya başladı.
松山君、
Pierre'den güzel bir çalım. Pierre Pierre'e karşı. Bizim Pierre onun Pierre'ini yer.
ボールを奪った。
Nerede Diaz? Diaz.
パスを回します。
Diaz'dan güzel bir arkadaş.
ディアス君、パスを出します。新田君、ここは自分で突破していきます。
Nitta'nın çalımları gerçekten çok güzel oluyor ya.
ヒューガ君、なんとか抜き去った。
Hadi Diaz ortaya geç. Diaz ortaya geç. Diaz ortaya geç. Ya yapma Diaz, Diaz ne yapıyorsun böyle ya?
一気に抜き去る。ディアス君、ここは他の選手に任せます。
Offside'e düşmedik mi? Aa, düşmemişiz. Güzel. Diaz bana at Diaz.
スピードで振り切る。
Sen ortada kal, bana at. Ya gitme işte, gitme gitme Diaz. Hızını alamıyorsun biliyorum.
飛び越えた。
Hey maşallah. Diaz Show.
ボールを奪われた。
Ben sana dedim gitme diye. Ben sana dedim gitme diye. Taşı bana güzel ayak uzattı ha.
ここはパスを出した。翼君、
Vay, güzel aldı topu.
うまく味方に渡るか。マルセル君、ここはパスを出した。
Bırakalım şut çeksinler.
飛んだ。パスを回す。ナポレオン君、ディアス君、かわされた。
O top bende.
Bana bırakın dedi Hernandez. Ve güzel bir kurtarış daha. Bakalım bana gelecek bir top. İyi de gelecek. Gelmedi tabi. Madem Hyuga Reis'i aldık. Kapanışı bir kaplan şutuyla yapalım arkadaşlar. Son bir gol daha.
かろうじてかわした。パスを回します。
Son saniyeler Hyuga Reis'ten müthiş bir Tiger Shoot. Bu sefer Hyuga'nın kapak fotoğrafını koyalım ya. Hernandez'i koyacaktım da bu Hyuga'nın kaplan şutu kapak fotoğrafı güzel gider. Sonuçta kaptan olarak Hyuga Reis'i yaptık. Yani mantıklı olan da o. Ah be, bir kere daha kötü bassaydı ağları da yırtmıştık. Ne güzel. Olsun, olsun. Güzel, 6-0 güzel skor. Ve maç bitiyor arkadaşlar.
キックオフ。
Evet arkadaşlar, bir Kaptan Tsubasa videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.